Sizlerle birlikte yanımda kim var sizce? Ahmet.
Var.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun buldum. Ben zaten bu oyunu önceden oynuyordum. Ve çok güzel evlerim vardı, arabalarım vardı falan. Büyük ihtimal oyunu benden iyi oynayan yoktur şu ana kadar arkadaşlar.
Oy kurban olurum, sen şey mi yiyorsun?
Saç güzel.
Bu tam açılmamış arkadaşlar.
Ne? Sen odada bu oyunu
Bunun ayarını tam açamamışsınız.
Sen oteldeki. Ama <clears throat> internet lazım ya. Anlamadım.
Lazım değil. Tamam hadi kanka üstünü giyin sen de.
Kanka çok güzel oldum değil mi? Çok seksi. <laughs>
Kanka üstün ne ya? Şu mavine bakalım bir ona.
Kanka ben ona baktım. O karı şeyi.
Bekle bir. Ha bu güzel ya. Sarı güzel.
Kanka ben ne dedim?
Şu yok kanka, bu çok aykırı. İsminin YouTube kanalının ismini yap. Optimi.
Evet arkadaşlar, buradan da bir gönderme. Max on yedi.
Optimi. Ben de bakayım Instagram'a. Optimi kanka. Optimi.
Ben yazdım. Değil mi kanka?
Kesinlikle. Ananı satayım. Var pardon arkadaşlar, Instagram'daydım.
Kendi golünü izliyor.
Bak bak kanka ananı satayım. Bu çok iyiydi ya.
Şarkı da çok iyi lan.
Ha, bunu rastgele buldum biliyor musun? Ananı satayım. Bomba gibi. Bak. Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Maymun. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte video çekiyorum aga. Bir tek tıklamayla alakalı ha. Bir tek ellerin yanıyor.
Ben basayım mı bir kere?
Bas.
Yani siz şimdi yemiyor musunuz?
Hayır.
Bekle bırak sen.
Yemezseniz yemeyin, ne yapayım?
Video çekiyorum bak.
Sen bırak Mehmet abi.
Sorduk.
Sordun ya. Allah Allah. Sorduk mu diyor.
Kusuruma bakmayın, benim ablam mal.
Hani sen
Bu videoyu izle tamam mı abla? Çok güzel bir şey dedi Ahmet sana.
Sana mal dedim.
<laughs>
Hadi başlat.
Oğlum bak videoda küfür etme lan.
Bir silip bir daha yükleyip video. Bu ya.
Video videosu.
Hep bu ya. Ey bomba. Hayır git şuradan. Optimi diye isim mi olur mu? Video.
Daha güzel.
Videoyu başlattın mı sen?
Evet kanka.
Tamam hadi oynayalım. Oynasın. Ben bakayım oyun bakayım bari.
Var ya, bana önceden bir ton yorum geliyordu.
Ben şunu yerim.
Bundan zaten yerim.
Pompa.
Ha bundan yesene. Ben bundan yerim.
Peynirli mi?
Evet.
Peynir severim.
Hı?
Peynir sevmem. Pompa.
Bok.
Bomba. Bomba. Bomba.
Oyun saçma.
Bomba. Ne alaka? Bu şey nedir? Bana ne kardeşim? Hadi hadi ya. Uf, hadi videoyu çekek. Sana ne kardeşim? Ben buna gireceğim.
Bir tane çay anne
Pompa. Pompa. Pompa.
Bir şey değil mi?
Tuku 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 ta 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 tuku ta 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 ta.
Kanka burada şey var. İnternet kafe oyunu var. Bunun videosunu çekebiliriz. Çok iyi.
Mini craft mı?
İnternet kafe simulator oyunu var. Çok iyi.
Kaç gigabayt?
iki yüz elli megabayt.
O sana girmez.
Vallahi oturacağım dedim.
Sana yetmez ki.
Karnım
Var mıdır o kadar yeri?
Ya yeter de. Hayır sana çekek diye.
Kanka ne çekek? Oyun çekek.
Neyden?
Selam arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte <clears throat> verme oyunu oynuyoruz. Evet arkadaşlar, siz kesinlikle
O gün onun geçen doğum günüydü.
Saçma bu arada.
Pasta koymuşlardı.
oyun.
Hı hı.
Bence çok güzel.
Oyuncu çekilmez.
Çekilir. Abone de alırım değil mi arkadaşlar? Size Ahmet'e karşılık bir şey istiyorum.
Ben bir şey yapmaz. Ya onlar kim mücadele şey açacaklar.
Like.
Yeter yeter. Ben yiyeceğim. Çok
Aynen ya arkadaşlar, biz o kadar emek veriyoruz yani. Ben bu oyunu yüklemek için dört tane
Ondan sonra iki tane.
Oyun
dört kere oyunu silip yükledim ya. Girmiyordu. Sizin için en son hackledim oyunu.
Kısır kısır. Yok bunlar. Rabia. Ben çok özlüyorum seni kız, çok arıyorum seni.
Tableti nereye koydun?
Ee, dört on ikide yiyeceğiz birbirimizi. Tamam. Ne yapıyorsun? İyi, kolay gelsin.
Çok iyiydi kanka.
Kaç dakika olduğuna bak.
Yanlışlıkla aradım, yanlışlıkla.
Seninkinin mi? Ha, şuna şuna.
Dur biliyoruz beş dakika.
Kim aradı?
Tam güzel.
He.
beş yüz yirmi altı abone. Keşke ben de olabilsem o kadar abone amına.
Teyzen kadrosu.
Vallahi beş yüz
O kimin koyuyor?
Hı?
Nerede tatlı?
yirmi altı abone olmuş. Abone.
Tamam hadi görüşürüz.
Abone. Abone gideceğim, en pahalısından alacağım abone.
Hadi kolay gelsin.
Hangisini içti?
sekiz yüz yetmiş bir sekiz yüz yetmiş bir liram var.
Oğlum var ya gıcık oldum ben ya.
Bazen öyle yapabiliyorlar.
Aa, kıyamam.
Ama öyle yemiyorsan bırak.
Ya ne kadar uzattı
Sebahattin Yapıyor. Pilav, pilav olur, yoğurt olmaz ya. Yoğurt niye yok? O niye yok? Baş başa olsa olur.
Hmm, ne çekeyim?
Hani ben Nurcan'a dedim.
Seyahat.
Nurcan kısır var bak kocana yemek diyorsun ama yer mi dedim.
Senin bu yemek seçimi
Sebahat çektim kanka. Seyahat çektim.
Çok da güzel yapmışım yani.
Kanka bak.
Bir ye tadına bak.
Tamam tamam bekle.
Kanka oyunun adı ne?
Ya ben oyun bakıyorum oğlum.
İnternet kafe. Benim için mi?
Kendim için.
İnternet kafe oyunun adı ne?
Her şeye uyuz oldum.
Ya ona bakarız şimdi, boş ver onu.
Onu bak, onu ona
O var.
Ha videoyu çek ondan sonra.
onu kaybetme. Onu da çekerim ben bugün.
Ben şu yemeği yiyeyim benim aklımda var.
Kaybettim bu. <laughs> Şaka şaka.
Uyuz oldum.
İnternet kafe oyunu yazdığında çıkar mı?
Keyfini bozma.
Çıkıyor. Ya boş ver oğlum, sonra konuşuruz.
Of.
Deli ya.
Bu videoya bin lira gelecek.
Valla çok da güzel yani.
Olabilir. Otobüs şeyi yapsana. Bu videodan sonra otobüs yapsana. Hı?
Dur kanka.
Onlar ne anlar?
Hı?
Evet arkadaşlar. İki